Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. TYP alımları bir taraftan açıklanmaya başladı sonuçlar ama hala yeni ilanlarda devam ediyor. 5 il ve 48 ilçeden alımlar yapılıyor. 469 kişi alınacak arkadaşlar. Spor Bakanlığı yayınladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ilanı. Alımlara hemen bakalım. Genel şartlarda başvuru tarihinde sigortalı olmamak gerekiyor. Emekli veya malul aylığı almamak gerekiyor. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre aynı hanede adreste oturanların hane gelirlerinin net asgari ücretin 1,5 katını aşmaması halinde söz konusu adreste oturan kişiler TYP'ye katılamaz. 48 ilçe ilanlarına bakalım. Bucak Merkez, Gölhisar ilçelerinden 58 kişi. Akyazı, Gevecik, Hendek, Karasu, Sakarya, Merkez, Sapanca, Karapürçek, Adapazarı, Erenler, Arifiye, Sedirvan ilçelerinden 106 kişi. Acıpayam, Buldan, Çal, Çameli, Çardak, Çivril, Merkez, Güney, Kale, Sarayköy, Tavas, Babadağı, Bekili, Honaz, Serinhisar, Pamukkale, Beyağaç, Bozkır, Merkez Efendi ilçelerinden 115 kişi. Anamur, Erdemli, Gülnar, Mut, Silifke, Tarsus, Akdeniz, Toroslar, Yenişehir, Mezitli ilçelerinden 165 kişi. Sur, Yenişehir, Kayapınar, Bağlar ilçelerinden 25 kişi alınacak. Son başvuru tarihinde ilanlar, alım yapılacak iller ve ilan TYP numaraları aşağıda demiş. Hemen bakalım. Son başvuru günü 8 Eylül olanlar 31 45 76 numara Burdur Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Bucak Merkez Gölhisar ilçelerinden 58 kişi. 31 45 77 Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Akyazı Geyve Hendek Karasu Sakarya Merkez Sapanca Karapürçek Adapazarı Erenler Arifiye Sedirvan ilçelerinden 106 kişi. 31 45 28 numara Denizli Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Acıpayam, Buldan, Çal, Çameli, Çardak, Çivril, Merkez, Güney, Kale, Sarayköy, Tavas, Babadağı, Bekili, Honaz, Serinhisar, Pamukkale, Beyağaç, Bozkır, Merkez Efendi ilçelerinden 115 kişi. Son başvuru günü 9 Eylül olan alımlardan 31 45 80 numara Yenişehir İlçesi Gençlik ve Spor Bakanlığı, Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Anamur, Erdemli, Gülnar, Mut, Silifke, Tarsus, Akdeniz, Toroslar, Yenişehir, Mezitli ilçelerinden 165 kişi. 31 45 79 Bağlar İlçesi, Diyarbakır Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Diyarbakır Sur, Yenişehir, Kayapınar, Bağlar ilçelerinden 25 kişi.
Başvuru bilgileri İŞKUR üzerinden e-şube, e-devlet ya da Alo 170 iletişim hattından ilan numaraları ile son başvuru tarihine kadar başvurular yapılabilir arkadaşlar. Takip etmeye devam edin arkadaşlar. TYP ilanları çıktıkça güncel olarak size duyurmaya devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.